Bugün Serdal Adalı özel bir iftar daveti düzenledi. Eski başkanlar katıldı.
Evet, evet, evet.
Siz de katılım sağladınız. Neler düşünüyorsunuz camianın birliği ve beraberliği hakkında?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, camiamız açısından çok olumlu bir gelişmeydi. İftar hem Ramazan'ın e, yapısına uygun olarak insanları birleştiriyor. O yüzden çok olumlu buluyorum açıkçası. Çok güzel.
Peki Beşiktaş camiası ile ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Özellikle bu son yaşanan özel, e, seçimlerin süreci, Beşiktaş'ın yıprandığı, taraftarlar biraz yıprandı. Siz neler düşünüyorsunuz?
Ya aslında taraftar yıpranmadı. Taraftar dünyanın en büyük taraftarı. Yani camia olarak da çok büyük bir camiayız açıkçası. Bunların hepsinin altından kalkacak Beşiktaş inşallah. Yani ben her şeyin iyi olacağını düşünüyorum. Serdal Başkan iyi gidiyor.
Peki özellikle Serdal Adalı yönetimi hakkında neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi başkan çok olumlu işler yapıyor. İnşallah daha da yapacak. Yani bu bir başlangıç. Destek olursa, camia kenetlenirse Beşiktaş'ın altından kalkamayacağı yük yok diyorum.
Peki yabancı hakem konuşuluyor. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Yani eşitlik karinesi gereği Beşiktaş'ın en doğal hakkı. Diğer takımlara uygulanan şey Beşiktaş'a da uygulanmalı. Bu konuda kesinlikle taviz vermeyeceğiz. Beşiktaş'ın hakkıdır, sonuna kadar da istiyoruz. Ee, adaleti istiyoruz. Gördük ki son maçta da yerli hakemler bu işi götüremiyor. Beşiktaş hakkı olan yabancı hakemi istiyor kardeşim. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.